Bir saniye bekle. Eğer diş eti çekilmesi ve diş köklerinizin ortaya çıkmasının sadece dişlerinizi sert fırçalamanızdan kaynaklandığını düşünüyorsanız büyük bir yanılgı içindesiniz. Birçok kişi size daha yumuşak fırçalamanızı söyledi ki diş etleriniz çekilmesin. Siz de korkup diş fırçalamayı tamamen bıraktınız. Ya da o kadar hafif fırçalıyorsunuz ki dişleriniz temizlenmiyor. Ama bir soru. Neden köpek dişlerinizin diş eti yukarıya çekiliyor da aynı baskıyla fırçalanan azı dişlerinizin diş eti yerinde kalıyor? Bugün size kanıtlarıyla göstereceğim ki asıl sorun diş eti yüzeyinde değil, sorun diş etinin altında ve çene kemiğinizde. Bu video diş eti çekilmesiyle ilgili bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Ortodontinin ilk sırrı iki ucu keskin bir kılıçtır. Kendi dişlerinize ya da çevrenizdekilerin dişlerine bakın. Eğer çok belirgin bir köpek dişi varsa ya da diş eti yukarı çekilmişse sorun daha önce ortodonti yaptırdın mı? Dişler düzensiz olduğunda, yani eğri ve çapraşık olduğunda ortodontist onları düzeltmek için hareket ettirmek zorunda kalır. Bazen dişlerin düzelmesi için çene dışına doğru itilmesi gerekir. Sorun şu ki çene kemiği ön tarafta çok incedir. Adeta soğan zarı gibi. Diş kökü dışa doğru itildiğinde kemikten dışarı çıkabilir. Yani diş kökü artık kemik tarafından örtülmemiş olur. Diş eti de kemiğin üzerinde yer aldığı için kemik olmadığında diş eti de çekilir. Bunun suçlusu diş fırçası değil, suç kök pozisyonunda, yani diş kökünün konumunda. İkinci sır basit radyografi yanılsaması. Diş hekimine gittiğinizde ve sıradan bir OPG filmi çektirdiğinizde doktor size kemiklerinizin iyi olduğunu söyler ama bu sıradan filmler iki boyutludur. Yani sadece kemiğin yüksekliğini gösterirler, kalınlığını değil. Filmde dişler arasındaki kemiğin harika göründüğünü görebilirsiniz. Ama kökün önündeki diş etinin üzerinde bulunduğu kemiğin tamamen kaybolduğunu göremezsiniz. Bu felaketi görmenin tek yolu 3 boyutlu CBCT taramasıdır. Bu taramalarda hastanın diş kökünün tamamen açıkta olduğunu ve üzerinde hiç kemik olmadığını görüyoruz. Oysa OPG'de bu şekilde gösterilmiyor. Diş eti havada kalmaz. Bu yüzden yukarı çıkar ve ilk kemik noktasına ulaşır. Üçüncü sıradaki sır diş eti biyotipidir. İnsanların diş eti iki tiptir: kalın ve ince. İnce biyotipe sahip olanların diş etleri peçete gibi narindir. Bu kişiler dişlerinde küçük bir hareket ya da basit bir iltihapla bile ciddi diş eti çekilmesi yaşarlar. Buna karşılık kalın diş etine sahip olanlarda dişlerine ne olursa olsun diş eti yerinden oynamaz. Diş eti tipini doğru belirlemek çok önemlidir. Eğer ince diş etiniz varsa ve ortodonti yaptırdıysanız Adeta bir saatli bombanın üstündesiniz ve diğerlerinden 2 kat daha fazla dikkatli olmalısınız. Dördüncü sıradaki sır ise papilla ya da dişler arasındaki üçgendir. Bazı dişlerin arasında siyah üçgen şeklinde boşluklar oluştuğunu görmüşsünüzdür. Bu dişler arasındaki kemiğin de kaybolduğu anlamına gelir. Eğer dişler arasındaki kemik sağlamsa diş eti ameliyatıyla diş etini aşağı çekip kökü kapatabiliriz. Ama eğer o kemik üçgeni de kaybolmuşsa artık hiçbir plastik cerrahi diş etini tamamen geri getiremez. Bu yüzden dişler arasındaki kemiği korumak ekmekten bile daha önemlidir. Beşinci yol ise diş eti grefti konusudur. Dişin önündeki kemik kaybolduğunda artık geri gelmez. Hiçbir kemik tozu çıplak kökün üzerine tutunamaz. Çünkü kanlanması yoktur. Bunun tek bilimsel çözümü şudur. Bunun tek bilimsel çözümü bağ dokusu greftidir. Yani cerrah ağzınızın damak kısmından bir parça doku alır ve bunu çıplak kökün üzerine bir battaniye gibi serer. Bu işlem sadece kökü örtmekte kalmaz. Aynı zamanda diş etinin yapısını inceyken kalına çevirir ki bir daha yukarı çıkmasın. Altıncı sıradaki sır ise mikrosirkülasyon ve sigaradır. Dişin ön kısmındaki ince diş eti ve kemik kılcal damar kan akışına son derece bağımlıdır. Sigara içmek damarların daralmasına neden olur ve bu bölgeye kan akışını keser. Diyabet gibi hastalıklar da aynı etkiyi yapar. Sigara içip ortodonti tedavisi gören biri aslında diş etlerinin ölüm fermanını imzalamış olur. Çünkü ortodontik baskı altındaki kemik yeniden yapılanabilmek için kana ihtiyaç duyar. Ama sigara bu kan akışını da keser. 7. sıradaki sır ise diş fırçalamaktan korkmaktır. Bu hastaların yaptığı en kötü şey diş fırçasının diş etlerini çektiğini düşündükleri için o bölgeyi fırçalamamalarıdır. Diş kökü üzerinde mikrobiyal plak ve tartar birikimi diş eti iltihabına yol açar ve iltihap kemik ve diş eti kaybı hızını 10 kat artırır. Dişlerinizi fırçalamalısınız ama doğru teknikle. Diş etinden dişe doğru, tam tersi değil ve yumuşak bir diş fırçasıyla. 8. sıradaki sır ise diş gıcırdatma ve baskıdır. Eğer geceleri dişlerinizi gıcırdatıyorsanız dişlerinize çok fazla baskı uygulanır. Bu baskı dişin boyun bölgesinde, yani diş etine yakın kısmında mikroskobik bükülmelere neden olur. Bu bükülme diş minesinin kırılmasına ve diş eti çekilmesine yol açar. Eğer diş eti çekilmeniz varsa ve aynı zamanda dişiniz o bölgede içeri göçmüş ya da basamaklanmışsa Asıl sorununuz diş gıcırdatma baskısıdır ve gece plağı yani night guard kullanmadığınız sürece diş eti ameliyatı da başarısız olur. Gece plağı diş gıcırdatmayı önleyen bir şeydir ve eczanelerden reçetesiz olarak temin edebilirsiniz. 9. sıradaki sır azı dişinin çekilmesinin yer açmak için olduğudur. Bazen ortodonti için küçük azı dişleri çekilir ki yer açılsın. Eğer bu işlem doğru şekilde yönetilmezse ön dişler gereğinden fazla geriye çekilebilir ya da köpek dişleri fazla dışarı çıkabilir. Diş kökünü kemiğin merkezinden çıkaran her hareket diş eti çekilmesiyle sonuçlanır. Ama şimdi sonuç ve nihai çözüm. Diş eti çekilmesi çok faktörlü bir sorundur. İnce kemik, kökün konumu ve iltihap. Eğer diş eti çekilmeniz varsa doktorunuzdan CBCT 3 boyutlu tarama yapmasını isteyin ki kemiğiniz var mı yok mu görebilsin. İkincisi, eğer kemiğiniz yoksa kemik tozu aramayın. Diş eti grefti yaptırmayı dişilir. Üçüncüsü, diş fırçalamayı bırakmayın. Sadece tekniğinizi düzeltin ve yumuşak diş fırçası kullanın. Dördüncüsü, eğer ortodonti yaptırmayı düşünüyorsanız mutlaka öncesinde kemik ve diş eti kalınlığınızı kontrol ettirin. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videoyu diş etlerinin yukarı çekilmesinin sebebinin sert diş fırçalamak olduğunu düşünen ve belki de sorunlarının çok daha derin olup özel bir tedaviye ihtiyaçları olabileceğini bilmeyen kişilerle paylaşın. Lütfen beğen tuşuna basın, bir yorum da bırakın ki bu video daha fazla kişiye ulaşsın. Ve daha fazla bilgi için bu videoları da izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.